Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Farklı kaynaklardan derlediğimiz çarpanlar sorularını çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. A ve B birer doğal sayı ve A artı B dört olmak üzere x eşittir iki üzeri A çarpı beş üzeri B'dir diye bize bilgimizi vermiş. Buna göre x sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Hemen şuradan yola çıkacağız. A artı B'nin dört olduğunu biliyorsak buradan A ve B hangi değerleri alabilir diye yorum yapmamız lazım. Hemen bakın bir artı üçün dört olduğunu, iki artı ikinin dört olduğunu ve üç artı birin dört olduğunu biliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken, hemen bir kontrol edelim. Rakamları farklı demiş mi? Dememiş. Çünkü eğer rakamları farklı dese şuradaki iki artı ikiyi alamazdık. Hemen bakalım A bir B üç olduğu durumda karşısına yazayım bakın. iki üzeri A diyordu. A'ya bir verdim. Çarpı beş üzeri B diyordu. B'ye üç verdim. iki üzeri bir iki, beş üzeri üç yüz yirmi beş yapar. yüz yirmi beş çarpı iki de iki yüz elli sayısını verir. Bakın D şıkkını elde ettik. Eğer hem A'ya hem B'ye iki verirsek bakın iki üzeri iki çarpı beş üzeri ikiden yüz yapacaktır. iki üzeri iki dört, beş üzeri iki yirmi beş, çarptığınız zaman yüz. Hemen bakın C şıkkımız elendi. Aynı şekilde A'ya üç, B'ye bir verdiğimiz zaman iki üzeri üç çarpı beş üzeri bir yapacaktır. iki üzeri üç sekiz, beş üzeri bir pardon beş üzeri bir beş, sekiz kere beş kırk sonucunu elde edeceğiz. Bakın A şıkkımızda elde ettik. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Hemen devam edelim. Aşağıdaki dikdörtgenin alanı kırk sekiz santimetre kare. Hemen dikdörtgenin ortasına alanı yazıyorum. Böyle yaptığım zaman daha rahat çözdüğümü düşünüyorum o yüzden. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı. Buna göre dikdörtgenin çevresinin uzunluğu en az kaç santimetredir? Biz eğer dikdörtgenin çevresini bulmak istiyorsak bizim iki şeye ihtiyacımız var. Dikdörtgenin kısa kenarı ve dikdörtgenin uzun kenarına ihtiyacımız var ki kısa kenarlar ve uzun kenarları topladığım zaman bizim dikdörtgenimizin çevresini elde etmiş olacağız. Peki kısa ve uzun kenarları nereden, nereden bulacağız? Dikdörtgenin alanı kırk sekiz demiş. Biliyorsunuz dikdörtgenin alanı kısa kenar ve uzun kenarın çarpılmasıyla bulunur. Hemen şöyle sıradan yazarsam bakın çarpanlarını ayırırsam bir çarpı kırk sekiz olabilir. <clears throat> iki çarpı yirmi dört olabilir. Bir çarpıları da koyayım. üç çarpı on altı olabilir. dört çarpı on iki olabilir. kırk sekizde beş çarpanı yok. Hemen altıya geçtim. altı çarpı sekiz olabilir. yedi çarpanı yok. sekize geçeceğim. sekiz çarpı altı olabilir. Fakat biz zaten sekiz ve altıyı kullandığım için burada işlemimi sona erdirdim. Şimdi kenar uzunluklarını yazdık. Bizden çevresinin en az olmasını istiyor. Sırayla deniyor, deniyorum bakın. Kısa kenarı bir, uzun kenarı kırk sekiz olsa, kısa kenar bir, uzun kenar kırk sekiz olsa, kısa ile uzunu topladığım zaman kırk dokuz olur. Fakat bakın bu kırk dokuz çevreyi vermez. Halihazırda biz bir tane kısa kenar ve bir tane uzun kenar topladığımız zaman kırk dokuzu elde ettik. Ama çevrede iki tane kısa, iki tane uzun kenarımız var. O yüzden bulduğumuz cevabı çevreyi bulmak için iki ile çarpmamız gerekiyor. Çarptığım zaman doksan sekiz yapar. Hemen şunu deneyelim. Kısa kenar iki, uzun kenar yirmi dört olursa iki ile yirmi dördü topladık. Bakın bir tane kısa ve bir tane uzunu topladığım zaman yirmi altı yapıyorsa bunu iki ile çarptığım zaman da çevremiz elli iki yapar. Hemen üç ve on altıyı deneyelim. Bakın gitgide çevrenin düşerek gittiğini, yani azalarak gittiğini görürüz buradan da. üç ve on altıyı denersem üç, on altı daha on dokuz. on dokuzu iki ile çarptığım zaman otuz sekiz yapar. dört ve on ikiyi denersem dört artı on iki eşittir on altı yapar. on altı iki ile çarptığım zaman otuz iki eder. altıyı denersem altı artı sekiz eşittir on dört yapar. on dört iki ile çarptığım zaman yirmi sekiz yapar. Çevrenin en azı bakın yirmi sekiz oldu. Tabii ki de sınava girdiğiniz zaman zamandan tasarruf yapmak istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Bakın dikkat edin, doksan sekizden başladık. Çevremiz azalarak gitti. Eğer size çevresinin uzunluğu en az diyorsa bizim şurada bulduğumuz çarpanlardan, bakın şurada bulduğumuz çarpanlardan birbirine en yakın değerler olan altı ve sekiz ya da en altta bulunan çarpanı alırız. Eğer en fazlasını istiyorsa bakın arasındaki mesafe en, yani farkı en büyük olan bir ve kırk sekiz çarpanını alırız. Bu şekilde daha pratik yoldan çözebiliriz. Hemen devam ediyorum. kırk beş eşittir beş çarpı demiş. Şurada da bir üslü ifade yer almış.
olduğuna göre yirmi dört sayı, sayısının eşitini sormuş. Bakın şıklara baktığınız zaman yirmi dört sayısının eşitini üçgen ve kareler yardımıyla sormuş. Demek ki bizim bu soruyu çözebilmemiz için üçgen ve karenin hangi sayılar, hangi rakamlar olduğunu bulmamız gerekiyor. Onu da şuradan bulacağız. Bakın beşi hangi sayıyla çarptığımız zaman kırk beş olur diye düşünürsek, bakın kırk beş eşittir beş çarpı dokuz olacak. Yani bizim şu dokuz dediğimiz sayı kare üzerinde üçgen olan sayı. Hemen dokuzu üslü ifade olarak yazdığımız zaman bakın üç üzeri ikidir. Demek ki kare dediğim üç, üçgen dediğimde iki olabilir. Hemen yirmi dört sayısını istemişti. yirmi dördü üslü ifade olarak yazmak istersem asal çarpanlarını ayırırım. ikiye böldük on iki, ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir. Bakın üç tane iki olacak. Yani iki üzeri üç çarpı bir tane de üç olacak. üç üzeri bir. Şimdi bu ikiler ve üçler yerine bizim kare ve üçgenler yazmamız lazımdı. Hemen bakıyorum. Üçgen ikiye eşitti. Yani burada iki gördüğüm yere üçgen çizmem lazım. Hemen bakın üçgeni çizdim. Üzerinde üç var. üçte bakın yandan bulmuştuk. üç de kareye eşitti. Üzerine kare çizdim. Çarpı üçü de bakın hemen hangisi üçtü? Kare üçtü. Kare şeklinde yazdım. Şıkları kontrol edelim. Üçgen üzeri kare olacak ve çarpı kare olacak. Hangi şıkta var? Bakın C şıkkına üçgen üzeri kare var. Bir de yanında kare var. Bu şekilde yapıyoruz. Başka bir yöntem olarak da şunu söyleyebilirim. Biz hali hazırda karenin ve üçgenin ne olduğunu bulduktan sonra bakın karemize üç, üçgenimizde de iki dedikten sonra direkt şıklardan deneyebiliriz. Bakın üçgen gördüğümüz yere iki, kare gördüğümüz yere üç yazarsak A şıkkı sekiz olur. Bizden yirmi dört istemişti, olmaz. Direkt uzatmadan C'ye geçiyorum. Kare yerine üç, üçgen yerine de iki yazdığım zaman bakın üç çarpı iki üzeri üç oldu. iki üzeri üç sekiz, sekiz çarpı üç yirmi dört cevabını elde ederim. Bu şekilde şıklardan giderek de bulabilirsiniz. Hemen devam ediyorum. Aşağıda verilen sekiz bölmeli oyun çarkına bir doğal sayının tüm pozitif bölenleri ok yönünde küçükten büyüğe doğru yazılacaktır. Bu sayının bazı çarpanları yukarıda verildiğine göre boş bölmelere yazılması gereken sayıların toplamı kaçtır? Daha önce de böyle bir soru çözmüştük hatırlarsanız. Ok yönünde gideceğim ve küçükten büyüğe doğru çarpanları yazacağım. Hemen bir örnekle başlayalım bakın.
Kendi kafamdan bir sayıyı aynı şekilde yapmaya çalışayım. Sonra bunu soruya uyarlayalım. Onun çarpanlarını aldığım zaman bir çarpı on, iki çarpı beştir. Bunu küçükten büyüğe doğru yazdığım zaman bakın bir, iki, beş ve on şeklinde yazarım. Bunun yan yana yazdığımız zaman bu sayının çarpanlarını yan yana yazdığım zaman bakın bir baştan bir sondan sayıyı alıyorum. bir çarpı on bize sayının kendisini veriyor. İkinci sıradaki sayıları alıp çarpıyorum. iki çarpı beş bize sayının kendisini veriyor. Aynı şekilde olması lazım. Bunun bakın sekiz tane bölmesi diyordu. sekiz tane bölme çiziyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bu sayıları yerleştireceğim. Birinci sırada zaten bir vardı. iki boş, üç boş, dördüncü sırada beş, diğer sırada sekiz ve geri kalanların hepsi boş olacak. Bakın bir baştan bir sondan çarptığınız zaman size sayının aslını, yani kendisi en başta çarpanlarına ayrılan sayıyı vermeli. Aynı şekilde ikinci sıradakileri çarptığınız zaman bakın size sayının kendisini vermeli. Üçüncü sıradakileri çarptığınız zaman sayının kendisini vermeli. Aynı şekilde dördüncü sıradaki sayıları çarptığım zaman sayının kendisi vermeli. Bakın dördüncü sıradakileri çarptığımda kırk yaptı. Demek ki bizim sayımız kırk olmalı. kırkı çarpanlarına ayırırsam bir çarpı kırk. Hemen sıradan devam ediyorum. iki çarpı yirmi. üç çarpanı yok içerisinde. dört çarpı on olacak. Şimdi ne demişti? Boş bölmelere yazılması gereken sayıların toplamı. Şimdi boş bölmelere yazılması gereken dediği için şuradaki biri alamam, beşi alamam, sekizi alamam. Çünkü bunlar zaten verilmişti. Boş bölmede olanları toplayacağım. Yani ikiyi, dördü, onu, yirmiyi ve kırkı toplamam gerekiyor. Toplayalım bakın. kırk, yirmi daha altmış, on daha yetmiş, dört daha yetmiş dört, iki daha yetmiş altı yapacak. Yani doğru cevabımız A şıkkı olacak. Hemen kaldığım yerden devam ediyorum. A altı iki sayısı onlar basamağı sıfırdan farklı olan, hemen işaretledim, karaladım, altını çizdim, bir şey yaptım. Sıfırdan farklı olan gözden kaçırmayalım. üç basamaklı bir sayıdır. A altı pardon altı A iki sayısını oluşturan tüm rakamlar aynı zamanda bu sayının birer bir çarpan olduğuna göre A yerine yazılabilecek rakamlar toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın sayımızı şuraya bir alayım. altı A iki sayısı. Diyor ki şuradaki A sıfırdan farklı olsun. Ne olabilir sıfırdan farklıysa? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olabilir. on olamaz. Çünkü üç basamaklı demiş. on yazdığım anda bakın buraya eğer ben on yazarsam sayım dört basamaklı olacağı için dokuza kadar devam ettim. dokuzu geçemedim. Sonra verdiği bilgi, sayıyı oluşturan bütün rakamlar aynı zamanda bu sayının çarpanıdır. O zaman buradan şu yorumu yapabilirsiniz. Sayının içinde iki ve altı her halükarda var. Yani bunlar kesinlikle sayının içinde. O zaman benim bu üç basamaklı sayımın içerisinde iki çarpan olmalı. Yani bu sayı kesinlikle ikiye bölünebilmeli. Aynı şekilde içerisinde altı çarpan da olmalı. Bu sayı kesinlikle altıya da bölünebilmeli. Hemen ikiye bölünebilme kuralını hatırladım. Ne diyordu? Birler basamağı çift olsun. Zaten birler basamağı iki olduğu için her türlü a yerine hangi sayıyı yazarsak yazalım bu sayıya ikiye tam bölünecek. Şimdi geçelim altıya bölünebilme kuralına. Çünkü bu sayının içinde altı da var ve bu sayının altıya bölünebilmesi gerekiyor. altıya bölünebilme kuralı şöyleydi. Diyorduk ki altıya bölünebilme için bir sayı hem ikiye hem de üçe tam bölünsün. Şimdi bu sayımız zaten ikiye bölünüyordu. Birler basamağı iki. Demek ki bu sayının üçe de tam bölünmesi gerekiyor. Şimdi A yerine yazabileceklerimi yazacağım ve hangisini yazdığım zaman üçe bölünebiliyor diye bakacağım. bir yazsam altı, bir, iki yani altı yüz on iki olacak. üçe bölünebilme kuralım şöyleydi. Rakamlarını topluyorum. Topladığım zaman elde ettiğim sayı üçün katıysa bu sayımız üçe tam bölünebiliyor. Bakıyoruz bakın altı, bir daha yedi, iki daha dokuz. dokuz üçün katı olduğu için bu sayı da üçe bölünebildi. Hemen ikiyi denedim. altı yüz yirmi iki olur. altı artı iki artı iki on yapar. on üçe bölünmediği için bu sayı da üçe bölünmez. üçü deniyorum bakın. altı artı üç artı iki olacak. altı üç daha dokuz, iki daha on bir yapar. on bir üçe bölünmediği için bu sayı üçe bölünmez. Tabii ki dokuz tane rakamın hepsini böyle tek tek denemek yerine şuradan yola çıkarak yapabilirsiniz. Bakın ritmik olarak artıyor. Yani dokuz, on, on bir, on iki, on üç şeklinde artarak gidecek. Demek ki A yerine dört verirsem ben altı yüz kırk iki yapacak. Şurası on iki olacak. üçe bölünebilir. beş verdiğim zaman topladığım zaman on üç yapacak. on üç üçe bölünmez. üçün katı değil. altı verdiğim zaman on dört yapacak. Bölünmez. yedi verdiğim zaman on beş yapacak. Bakın on beş üçün katı olduğu için altı yüz yetmiş iki sayısı da üçe tam bölünebildi. sekiz verdiğim zaman bakın on altı yapacak. Bölünmez. dokuz verdiğim zaman da altı yüz doksan iki, topladığım zaman on yedi yaptı. üçe bölünmedi. Şimdi bizim buradan kullanabilecek bakın tik attığım üç tane sayım oldu. Birisi altı yüz on iki, birisi altı yüz kırk iki, birisi de altı yüz yetmiş iki. Bu üç sayı hem ikiye bölünebilme kuralına uydu hem de altıya bölünebilme kuralına uydu. Ama bizim şuna da dikkat etmemiz lazım. Bir de ortalarına yazdığımız A sayısı var. A sayısına da bölünmesi lazım. Bakın altı yüz on ikiye baktığım zaman A'ya bir yazmıştık. Gerçekten altı yüz on iki bire bölünebildiği için demek ki A yerine bir yazabilirim. Şuraya not alayım bakın. A bir olabilir. altı yüz kırk ikiye baktığım zaman A yerine dört yazmıştım. altı yüz kırk iki sayısı dörde bölünebiliyor mu diye düşünmem lazım. dörde bölünebilme kuralımız neydi? Sayının son iki basamağına bakarım. Son iki basamağa bakın kırk iki. Arkadaşlar kırk iki dörde tam bölünmez. Çünkü bakın kırk olsa bölünürdü. Ama kırk iki olduğu için dörde bölünmez. Demek ki ben A yerine dört yazamıyorum. Bir de tik attığım altı yüz yetmiş iki vardı. Bakın altı yüz yetmiş iki sayısının yediye bölünüp bölünmediğini kontrol ediyorum. Hemen şurada bölünebilme kuralını bilmediğimiz için da bize ilk sekiz sınıfta yedi ile bölünebilme anlatılmadığı için diyeyim. yediye bölerek yapabiliriz. yetmiş ikinin için pardon altmış yedinin içinde yedi dokuz kere. dokuz kere yedi altmış üç çıkardım. kırk ikinin içinde yedi altı kere. Bakın tam bölündü. Demek ki altı yüz yetmiş iki de bizim bu şartımız sağladı. A yerine yedi yazdığımız zaman da bizden istenen şartı sağlıyor. A bir ve yedi olabildi. Toplamını istemişti. bir yedi daha, doğru cevabımız sekiz oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.